Herkese arkadaşlar ben Kanun Bugün sizlerle birlikte Mide ameliyatı oynuyoruz Çok sakin söyledim içten Yavaş yavaş Ve ameliyatımıza geçelim Bunu sakın evde deneme Nasıl deneyim bir kafamı çal kafanı çalıştır Kevin Iiii bu da lan Röntgen çek İlk önce bunu Orada o ok kişi var Orada bir tane artı kırmızı kırmızı artı var Ha. O kırmızı artı orada işaretlediği yere götür. getirdim. Bu. İyi bu ne lan? Orada bir şey var. Ortada bir şey var. Kol bu mu? O bu bu. Evet, doğru. Hay. Boğaz açıcı açıcı. <laughs> Boğaz açıcı ne ya? Oh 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 geliyor. Gir. <laughs> Tüp bir <laughs> ay ana öldü lan. hava borusu nerede oye oh yeah. oyas oh oyas oh aferin bize çok güzel oldu pensi <laughs> pamuk ya hep şunlarda şey oluyor yani sür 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 kalem bu al kesi atmaya hazırlanacağım neşter ha neşter unuttum yani. hazır mıyız çocuklar hazırız kaptan güzel kesiş doktor Tabii ki e, kotorize et derken bak koter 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 yazı ha biliyorum şunu çok güzel aferin bize tamam çek ver şu al e, ver al <laughs> etini kalın klem klempe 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 Clampmiş. Bu ne lan? Ha, çift taraflı. Aa, oy. ay! ağzına vereyim. Ay, yapma, yapma, yapma. Bunu bana yapma. Abi. Ah, kalbim. Kamera, kamera nasıl? Ha, bu mu kamera? İçine kamera sokuyor. Oye görelim neler varmış. Oye, oh yeah. aha burada bir şey var. Oye, oh yeah. her yerini görüyorum. Aha buldum. Pens. Pens neredesin Pens? Canım. Al onu. Ay, aldık, aldık. Vallahi aldık. Bilye kaçmış lan. Çocuk bilyeymiş. Salak mısın sen? Misket yemiş salak. Hay salak. Cık cık. Sonra Türkiye neden gelişmiyor? Ana. Çık sen de ya. Ana. anasını ya. İğne. İğnem. Neredesin iğnem? Buradayım iğnem. Sok. Ha, kendim yaptım. Hadi devam. Devam. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Hadi bir tane daha. bu Gitti. Çok güzel. Aa, kapat. Seni al. Bir kanıma. Hani bekarlık sultanlık e Ben teşekkür ederiz. teşekkür ederiz. Like atın. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay.